Doğan Cem, sosyal medyada tanınan genç bir şan eğitmeni. Cem açacağı eğitim akademisine marka tescili almak isterken patent dolandırıcılarının tuzağına düştü.
Aklına gelmeyen başına geldi. Uzun süredir beklediği patent başvurusunun yanıtını aldığını zannetti. Ama arayan patent kurumu değil, dolandırıcılardı.
Tescil onayı da geldikten sonra belli bir tutar daha ödeyeceğimi biliyordum. Haber bekliyordum. Hani beni bir telefonla aradılar. Telefonla bana işte marka patentçimin, vekilimin ismine kadar vererek zaten yanımızda bilgisi dahilinde arıyoruz denilerek arandım.
O dolandırıcılar her ihtimale karşı önlem almıştı. Gönderdikleri belgede tüm bilgiler vardı. Hatta kimsenin bilmediği kuracağı eğitim akademisinin adına kadar söylediler. Tuzaklarında ödeme yöntemi detayı bile vardı.
O kadar profesyonelleşmişler ki diyor ki mesela hani bireysel ödeme olarak göndermeyin, ticari ödeme olarak seçin dediler bankadan. Hani o zaman deyince aa doğru, hani herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum gibisinden düşünmüştüm.
Yaklaşık elli bin lira gönderen genç müzisyen yanlış işlem yapıldı gerekçesiyle bir telefon daha aldı.
Ödemelerimi yaptıktan sonra muhasebe tarafından arandım. Bu ödemelerin birleştirilmesi gerekiyor. Tek dosyada birleştirilmesi gerekiyor dedi. Sizin tek ödeme yapmanız gerekiyor dedi. Şimdi dedi bir ayna işlem şeklinde ödemeyi, dört ödemeyi tekrar göndermeniz gerekiyor dedi. Para gönderir gibi işlem yapıyorsunuz ama dedi aslında bu bir ayna işlem dedi. Para göndermeyeceksiniz. Banka müsait değil hesabınız diyor dedim. İşte birinden bulup gönderemez misiniz dedi. Hani resmi bir kurum olsa böyle bir cümle kullanmaz dedim. Eyvah yani orada biz mevzuyu yani şey yaptık.
Dolandırıcılar Doğan Cem'e kuracağı eğitim akademisi ile ilgili yanaştılar ve marka tescilde beklediği için kısa sürede süreç hızla ilerledi. Doğan Cem dört defa para gönderdi ta ki son andaki cümlelerine kadar.